Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalımda yeni bir programda sizlerle yeni bir pazarda birlikteyiz. Bildiğiniz gibi çıktığım yolculuk 18 Ekim'de Ardahan'ı çektim. 19 Ekim'de Kars meydanını. Bugün 20 Ekim 2021 Çarşamba günlerden. Bulunduğum yerde Afyonkarahisar Canlı Hayvan Pazarı olarak kurulan Çayırbağ meydanındayım. Birazdan çekimlerime başlayacağım. Bu çekimlerimi çıktığım yolculukta bana destek veren Gebze'de Ayazlı Besi Çiftliği sahibi Celal Ayazlı ve oğlu Sinan Ayazlı. Ankara Kahramankazan'da çekimlerini yaptığım bildiğiniz Yıldırım Besi Çiftliği sahibi Mesut Yıldırım ve oğlu Mehmet Emin Yıldırım ile Antalya'da iş adamı olan Mahmut Ceylan beyefendi. Ayrıca bildiğiniz gibi ekipmanımda bir kırılma olmuştu. Onu bana alıp hediye eden, şu anda çekim yapmamı sağlayan Fatih Akar beyefendiye de teşekkür ediyorum. Ayrıca şu anda beni cep telefonunda, bilgisayarında, laptopunda seyreden siz değerli izleyicilerimde vermiş olduğum manevi destekten dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi girelim Afyon Çayırbağ Meydanı'nda kurulan hayvanların kalitesini, fiyatlarını öğrenelim. Sizlerle paylaşalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Çekiyor mu şu anda? Bu arkadaş Afyon Susuz'dan.
Gerçek yani.
Evet.
Efendime söyleyeyim, çok ister malına. Adamın ceketini kışın ortasında indirir. Öyle bir arkadaştır.
Abi 21,5'tan 20 milyara kadar düştüm. Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi hayırlı.
18 liradan.
Yanlış.
19 de 19.
Yanlış. Şimdi de sen nasıl vurdun?
Allah Allah.
Bravo.
Sen Allah. 18 liradan Allah Allah hiç.
Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Dana 20 milyar düz.
Ya, bu kadar da böyle şey yapma her zaman. Yap. Al.
Üzmeyin birbirinizi bak.
Al.
Hoş geldin kardeşim.
Al.
Dayı 21,5
18.
Hayırlı uğurlu olsun.
istedi, 20'ye düşürttürdük, 18 verdi, bu 19 ve diyoruz, buna vermiyor bu. Ve bakalım sen Aydın abi. Ve 19.
Veremem çünkü zarar ederim. Alıştırdın beni zarara zarara. Hep alışmayalım zarara.
Abi kilosuyla sen al tamam. 20.
Dayı gel ya.
Gel ya gel buraya. Televizyona çekiyorlar, gel buraya.
Gel gel. 19 veren Aydın abi.
Hayırlı uğurlu olsun. Oraya kızım. Ah 20 düz.
Dayı.
Allah'ın verdiği nefesi tüketme.
Ah 20.
Tüketme. Lazım olur daha genç.
İyi 500 lira o zaman.
Ufaltma.
19,5.
Ufaltma beni, şey yapma şimdi çekiyorsa bu
Abi ya.
19 iki tarafı 19.
bizi çekiyor.
Yapıyor diyor.
İki tarafı 19.
19. Vallahi hayırlı olsun.
Ay,
Dayı bir
Hayırlı olsun.
Hayırlı
daha yerleş.
Şimdi neyi aldı?
uğurlu olsun.
İlk çektiğim için daha pazara girmeden hangi malları aldı?
Abi bir tane dana.
Bir tane şuna da al.
ha.
Bir tane şunu.
Dana 35 aylık.
Çok ister. İyi arkadaştır ama çok para ister.
Maşallah.
Tabiatı bu.
Şunu çekersen bakar mısınız?
Çek.
Çekin.
Çek. Ya.
Ne demek abi?
Asıl bu çekecek.
Siz isteyin.
Dayı.
Ha maşallah.
Abi şunu çek bari.
19 buçuğa mı bitti? 19.
19.
19. Abi çekme gel beni de
19.
19.
çek ama. Dayı kenara.
Tamam seni çekiyorum, korkma.
Dur bana bak. Muzo. Verme o yana Ferah. Ferah verme. Muzo olsun bir devlet ne diyor? Tamam.
Abi tüyü kadar bereketini gör.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayrını gör.
Teşekkür ederim. Çek istersen.
Evet.
Cumartesi günü kaçta oluyor?
Abi üstümüze geliyor.
Veysel çekin televizyona çıkıyor.
Dur.
Arkadaşlar daha içeri girmeden hemen Yozgatlılar basmış burayı.
İsa kardeşim burada. Mehmet abi nerede?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Abi çok şükür iyiyiz abi. Siz nasılsınız?
Vallahi durmak yok. Bir Ardahan yaptım.
Muammer abimi tanıyor musun abi?
Tanımıyorum. Tanıyorum dersen şimdi yalan olur.
Bu Muammer Afyonkarahisar Susuz kasabasında Muammer Seçen.
Evet. Üretici.
Adamın kralı.
Bak tanışmamışız, hata etmişiz.
Adamın kralı bu abi. Afyon'a gelen arkadaşlar gelirse Afyonkarahisar Susuz kasabasında Muammer Seçen'i bulsun.
İnşallah.
İşi gücü rast gelsin. Bize yardımcı oluyor abi.
Sen ne yaptın? Aldın mı? Topladın mı?
Aldım ya, topladım abi. Gel abi, tırı gel çek gel bak.
Çek tırı da çek abi. Gel.
Dur şu abimin bir mallarını çekeyim geliyorum.
Çek. Muzafer abi.
Onun pazarlığını çek.
Ya ben ikiden çek abi.
Tır da bak.
Gerisini çekmedik.
Ha gel onlar çekelim. Bir de bir şey söyleyeceğim sana.
Onları çekelim.
Sen geldiydin buraya değil mi? Büyük danlara.
Bir geldiğimde şey vardı burada. Şarole vardı. Senin miydi?
Benim de onlar.
Ondan var mı daha?
O danalardan var.
Allah, onları bir görseydik.
Şimdi 3 tane daha geliyor. Bak ben dinle. Yarım saat sonra gelsen 3 tane daha gelecek buraya.
Tamam. Şimdi bu inekler
Bu inekler satılacak, kesilecek.
bıçaklık mı?
Bıçaklı.
Dur çekelim. Fiyatlarını öğrenelim abi. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane var. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 10 milyar istiyoruz. 40 milyar.
10'ar lira. Tamam. Sonra bunlar bu gebe herhalde.
Bu rahatsız. İşkembe çalışmıyor bunun.
Ha, işkembe çalışıyor.
Kesilecek 5 milyar istiyoruz buna.
5000 lira.
Bu dana 11 bin lira. Düveler 8'e buçuk.
Düveler 8'er buçuk.
Kendiniz televizyona çıkıyor dikkat edin.
Bu düveler canlı kaç kilo ya?
Canlı 420 şeker.
400'er, 420'şer kilo. Devam ediyor bu sıra senin simentaller. Ha buraya kadar. Bunlar alabaş mı? Ne?
Bunlar erkek. 4 tane.
4 tane. Onlara ne diyoruz?
4 taneye 5750 şey.
5750'şer. İnşallah satarsın. Yarım saat sonra da gelir bu danalar, inşallah gelir görür.
Çok büyük tane geliyor 3 tane. Çok büyük o beyaz dana gibi.
Allah Allah. İnşallah görürüm abi.
Buyurun gelin gezin.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Allah razı olsun. Hayırlı günleriniz olsun.
Sağ olasın. İsa abimin aldığı danalara bakalım. İsa abicim ben sana bir iki kişiyi yönlendirdim. Aradılar mı?
Ha. Aradılar abi, aradılar, geldiler, verdim.
Oo, hayırlı olsun.
Sağ ol abi, işin gücün rast gelsin. Bunlar köyden aldık abi. Köyden aldık, mallar geliyor işte. Köylerden aldık.
Vallahi köyden mi topladım bunları ya?
He, köylerden topladık abi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
32 tane işte getiriyorlar köyden, daha işte mal geliyor. Onları bekliyorum. Sen ne yaptın abi, iyisin?
Vallahi işte bir Kars yaptım, bindim, şu anda indim buraya.
Maşallah abi, hiç durmuyorum maşallah ya.
Herkese faydalansın.
Allah razı olsun abi. Memleket sizin gibi adamlara ihtiyacı var abi memlekete. Ne güzel Türkiye'yi tanıyorsun abi.
Vallahi doğrusu
Türkiye'nin pazarları herkese tanıyorsun abi.
çok güzel yani, bunu yaptığım işi seviyorum.
Allah razı olsun abi.
En önemli şey bu.
Allah senden işin gücün rast gelsin abi.
Bak 18 saattir otobüsteyim Allah'ın izniyle.
Maşallah abi maşallah.
Gördüğün gibi de zımba gibiyim yani.
Maşallah abi. Allah senden razı olsun abi.
Mehmet abi nerede?
O da işte köydeki malları getirmeye gittiler abi.
Ha.
Buradan Yozgat'a giderken Ankara'dan geçiyorsunuz mu siz?
Ha, Ankara'dan gidiyoruz abi.
Ha, beni bıraksanıza ya.
Götürelim abi.
Vallahi.
Canlı yayın yapa yapa götürürüz.
Tamam.
<laughs> Sıkıntı yok.
Pazarda bayağı maşallah bugün dolu.
Dolu da fiyatlar yüksek abi ya. Çok pahalandı mal ya.
Ha, bunların kaç aldığını sormadık ya.
Abi bunlar 11 ile 12 arası değişiyor ya.
11 12 ya. Vallahi maşallah iyi, kiloları da güzel.
He.
Fizikleri de güzel. Bana acayip randımana gelir ha.
Gelir gelir 450'şer kilo danalar.
Evet. Neyse bir girelim pazara bakalım.
Tamam abi sen gez işine bak abi. İşin gücün rast gelsin.
Sağ olasın.
Hayırlı işlerin olsun abi.
Eyvallah. Arkadaşlar tam geçiyordum. Takipçilerim var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Tanıyalım sizi.
İbrahim Ortatepe, Karabilaloğlu Hayvancılık'ta.
Burada hayvancılık yapıyorsunuz.
Burada Afyonluyuz.
Abim.
Ahmet Tuğsuz.
Onlar da burada. Şunlar sizin mi?
Bizim abi.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 8,5 diyoruz abi.
Kaç aylıklar abi?
Bunlar 10 aylık, 9 aylık.
Evet. Gayet güzel mallarınız varmış.
Allah razı olsun abi.
Başka malınız var mı? Sadece bu sıra.
Var abi.
Bunlar ayrı. Bunlar karışık.
Bunlar karışık abi. Bunlar da satacağız.
Şunlar dana mı?
Simental hep dana.
Dana. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 9,5, 11, 9,5'una 11'in arası.
9,5 ile 11 arası.
Ahmet.
İnşallah satarsın. Çarşı pazarınız bol olsun abi. Arkadaşlar burada danalarımız var. Ve Şuhutlu Ömer abim de yanımda. Nasılsın abi?
Allah razı olsun abim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok üşümüşsün. Şapkayı da takmışsın ya.
Soğuk abi. Saat 3'te indik.
Ben yanıyorum.
3'te indiğimiz için soğuk oluyor, ayaz oluyor.
Valla ben dün saat 11'de bindim Kars'tan.
Tamam.
Sabah 7.30'da indim. Yani Kars soğuk bura.
Direkt buraya geldiniz.
Ha, Kars soğuk bura sıcak. Ben onu sana söyleyeyim yani.
Kars'a göre burası sıcak yani, öyle mi?
Evet. Yani değişik.
Vallahi bize de soğuk geliyor abi.
Ömer abi bunlar kaç aylık?
Abi bunlar aşağı yukarı 8-9 aylık.
Fiyat ne diyoruz?
Fiyat bunlara 7,5 lira diyoruz. Pazarlıkta ikramımız var, gerekeni yaparız.
Biliyorum canım, onda şüphemiz yok. Her zamanki gibi çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben çektikten sonra satıyorsun zaten, sıkıntı yok. Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol Aytekin abi, Allah razı olsun.
Arkadaşlar burada inekler var. Besilik dedi. Abim alacakmış.
Evet.
Buradan mı, Afyon'dan mı geldin abi?
Dinar.
Dinar.
Çölovası.
Çöl Ovası. Ne istiyormuş bunlara, ineklere?
Bunlara 14 dolar da
14,5 diyorlar abi.
İkisine.
Evet.
Şöyle de. Pazarlık yapacaksın yani.
yapacağız.
Hadi bak.
Emmi. Ay emmi.
Gelen.
Mesela
Yapmıyor adam, satmıyor bak.
Satmasa eve götürsün, neydi?
<laughs> Doğru söylüyor.
Kendi beslesin.
Hayırlısı olsun abi diyelim.
Öyle.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bu sırada mı sizin?
Ya ne tarafı kendine çekiyor ya.
Selamun aleyküm.
Hoş geldin.
Dur şöyle şöyle çekeyim seni. İsim ne abi?
İsmim Mustafa Doğdaş.
Afyonlusun.
Evet, Sandıklı.
Sandıklı. Bunlar ne istiyoruz bunlara ya?
Bu danalara mı?
Evet.
12'ye buçuk istiyoruz.
12.500 TL.
Evet.
Canlı ne geliyor bunlar?
Canlı mı? 600 kilo geliyor. 500 gelen de var. 450 gelen var.
Evet. Allah nazardan saklasın abi. İnşallah satarsın.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Sağ ol abi. Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Elhamdülillah. Yine aynı yerindesin.
Aynı abi.
Bak yine ayağım uğurlu geldi. Bu sefer var ya döner yemeden gitmem senden. Satarsın bak.
Ayıp ediyorsun abi. Yiyeceksin döner olsun.
<laughs> Allah razı olsun.
Nasılsın abi? Bak abi bunlar bizim fiyatlara uygun abi.
Ne istiyoruz? Kaç aylıklar?
Abi 7'şer 8 aylık.
Evet.
Bunları 6'şer binler istiyoruz abi.
Şunlar?
Ufaklar mı abi?
Ha, onlara?
Bunları da 58 ay istiyoruz abi. Şu dişi 4,5.
O diş.
Şu dişi bu da 4,5. İnek bu abi kısır.
İnek kısır mı?
Evet abi.
Ona ne diyorsun?
Beslenecek 6,5 diyoruz abi.
6,5. İyi hadi bakalım hayırlısı. İnşallah satarsın.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ olasın abi.
Arkadaşlar adaşımın yanına da bir uğrayayım.
Adaşım hoş geldin adaşım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyiyim adaşım, sen nasılsın?
Vallahi biraz yorgunum ama seni gördüm daha iyi oldum.
Geç geldin, geç geldin biliyorum. Kars'tan buraya.
Anca yani.
Hangi kanal Mustafa?
Bu şey YouTube kanalı. Aytekin abi danalarımız bunlar da.
Hah, bakalım gel.
Bak bakalım gel. Geç geldin bugün abi.
Anca 18 saat. Arkadaşlar burada da erkek danalarımız var. Yanımda da adaşım var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin adaşım.
Hoş bulduk. Adaş bunlara ne istiyoruz?
Bunlara 10 bin lira dedik adaşım.
10.000 lira.
Evet.
Arkadaşlar Çayırbağ Canlı Hayvan Pazarı'nda mal almak isteyen olursa adaşımın yanına gelsin. Yani işini gücünü bırakır, kendinde yoksa yine toplar Allah'ın izniyle.
Buyursun gel. Evet. Eşten dosttan da toplarız adaşım.
Eyvallah.
Yardımcı oluruz yani inşallah. Allah'ın izniyle.
Buna inanıyorum zaten. O yüzden de tanıtıyorum yani. Allah'ın izniyle çok güzel işlerim var yani, biliyorum.
Allah razı olsun. Sağ ol adaşım. Sağ ol, sağ ol. Güzel maşallah. Bugün pazar iyi. Alışveriş oluyor. Biraz fiyatlarda kıynaşma var. Tabii yem fiyatları da yükseliyor bu işe de.
Aynen.
Yani iyi yani, pazarımız güzel. Alışverişimiz oluyor yani. Allah bereket versin. Kazanıyoruz 3-5 kuruş.
Bereket versin. Çarşı pazarın bol olsun adaş. İşin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun abi. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk. Ayrıca burada satılıklar da var, bekliyor.
Evet.
Bunlara ne diyoruz adaş?
Bunlara da 10.500 lira diyoruz abi. Evet.
10.500 lira.
5 tane bunlar.
Şu baştakiler cinsi ne ya?
Bunlar biri Arap dana. Biri Arap dana, biri de Holstein.
Gel buraya, uzaktan çıkmıyorsun.
Bu arkadaş Düzceli Kenan. Devamlı buraya dana almaya gelir.
Düzceli Kenan.
Ama benden almaz. Benden alamaz.
Bak adaşımdan alacaksın.
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk ha.
Kenan abim Düzceli.
Evet abi.
Devamlı buradan her hafta bir kamyon araba alır. Her hafta. Kurbana kadar devam eder.
Aytekin abi Afyon pazarında bir tanedir. Eşi benzeri bulunmaz.
Allah razı olsun kardeşim.
Dışarıdan gelen arkadaşlarımız besicilere tavsiye ederiz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Yusuf Bey var.
Yusuf'u da yaver deme la, ortağı de.
Yaveri, onu da çekin. Evet, yaveri de.
Ortağı de.
Ben
Yusuf.
Orta diyor.
gidiyorum.
Merhaba.
Abi yem fiyatları çok uygun olduğundan dolayı ahırlarımızı güzelce dolduruyoruz.
Çok yüksekte la.
Allah daha çok arttırsın diyelim.
Amin, amin. Gidişat çok güzel.
Kazasız git.
Yalnız mazot 10 milyon olsun. Benzin mazot 10 olsun. Bu vatandaş da yürüsün. Hadi yürüsün.
Görüşürüz.
Hadi kazasız git.
Arkadaşlar burada düveler var.
Aytekin abim iyidir ya.
Sahibi de burada. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Aytekin abi, hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
İyidir abim, hamdolsun.
Getirmişsin yine böyle kalite düveler.
Getirdik abi, nasip kısmet.
Ne istiyoruz bunlara?
Abi bunlara 18 tane büyüğümüz var. Simental başa kadar.
Evet, şöyle başa kadar var.
Evet. Bunlara 7600 diyoruz. 9 tane ufağımız var.
Şunlar da
Ha, onlar simentaller. Onlara da 5600 istiyoruz.
evet.
Nasip neyse o olur.
Bunlar canlı ne gelir abi?
Abi canlı aşağı yukarı 350 civarında üst üste gelir.
Kilo olarak. Evet.
350 gelir, 400 gelir, 380 gelir, 320 gelir. Ortalama 350 şey.
İnşallah satarsın.
Nasip. Sağ olun, hoş geldiniz. Ayağın uğurlu olsun abi.
Elimi değerim ben şimdi, merak etme.
Tamam, tamam Aytekin abi.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Bu sıra komple abiminmiş. Hayırlısı olsun, inşallah satar. Vallahi arkamı döndüm, müşteri geldi. Maşallah diyelim. Ey yavrum ey. Ömer abi bu kimin? Kaça satıyormuş bunu?
Çek Aytekin abi.
18 bin lira. Tank gibi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Tanıyalım sizleri.
Tanıyalım. Ben Süleyman Kaya.
Ben Adakçı Arif, Afyon'dan.
Afyon'dan, merkezden.
Merkez, Afyon merkez.
Evet.
Ben de Ferdi Görgün.
Şunlar mı sizin?
Mallarımız bunlar. Sağ sol taraf var.
Bunlar yerli.
Yerli ırk aynen.
Ne istiyoruz bunlara?
Çiftine 8,5 diyoruz abi bunların.
8,5. Şunlar?
Bunlar da satıldı. 4100 lira verdik nasip olursa.
Kaç aylıkmış bunlar?
Bunlar 15'er aylık.
Düve hepsi.
Şu iki tane var. Onlar da kurbanlık çapalı. Onlar da 16 çifti.
Şunlar. 16. Çift 16.
Bu tarafta inekler var. İnekler var.
Bunlar
Bunlar 9 lira. Çifti.
bıçaklık mı?
Kurbanlık.
Kurbanlık diyorsun.
İnek bıçaklık.
Kaç doğum yapmış bunlar?
Bu bir doğum yapmış. Bu da bir doğum yapmış.
İnşallah satarsın abi.
İnşallah inşallah. Teşekkür ederim.
Adakçı kardeşim benim. Allah'a emanet. Arkadaşlar burada bir ineğimiz var. Sahibi de abimiz. Selamun aleyküm, nasılsınız?
İyi abi.
Ne istiyoruz bu ineğe?
Bu yine 11 lira diyoruz abi. 11 lira diyoruz.
11. Ne kadar süt veriyor?
20. 20 litre süt var.
20 litre sütü var. Çok güzel. Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin abim.
Bunlar da bizim sattık daha yeni.
Bunları sattın mı? Şu danaları.
28 tane evet. Ya.
Kaç tane?
28 taneydi abi.
28 tane. Kaça sattınız?
Bunlara 11'er milyara verdik abi.
11 milyar.
Büyükleri gitti.
Seneye kurbanlık.
Evet kurban.
Şöyle alalım.
Alan adam da şu cari için abi. Vallahi alan adam da şu şey. Kırmadı. Evet şu an.
Siz mi aldınız abi?
Biz aldık abi.
Hayrını görün.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nereden geldiniz?
İzmir Menderes.
İzmir Menderes. Hemşerimsin yani. Maşallah diyelim.
Sağ ol, Allah razı olsun abi. Yavaş tek tek.
Anam bize çarpmasın da.
Senin isim?
Aytekin.
He, takip ediyoruz ya Aytekin abi.
<laughs> Bazen böyle seyredenler görüyor, çıkaramıyor, sonradan fark ediyor.
Seni takip ediyoruz abi. Anladım anladım.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Tüyü kadar bereketini gör abim.
Sağ ol, Allah razı olsun abi. Allah razı olsun. Allah razı olsun abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Allah razı olsun. Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Tekrar şöyle alalım. Aldığı malları abimizin. Selamun aleyküm abi. Selamun aleyküm, nasılsın?
Aleykümselam, iyiyiz.
Ne istiyoruz bu yine?
16 diyorsa alan yok. Bekle.
16 bin lira. Buzağısı kaç aylık?
Bu da 3 aylık tane.
3 aylık buzağısı da var.
İnşallah satarsın.
İşte burada abi.
Satıyor mu?
He, aldık biz ya.
Kaça aldın?
11.
11.
28 tane.
28 tane.
Aman.
Evet, bir tanesi düştü. 28 tane almış 11.000 TL'ye. Yüklüyor karşıya. Aha. Nereye götüreceğim bunları?
İzmir. Menderes Şaşalköy.
Kaç tane dedin? 28 mi dedin?
28 tane bir grupta orada. Boydan boya komple.
Maşallah diyelim. 11.000 lira topladın.
Aynen. Bir kişiden aldık. Üst üste 11 bin lira.
Hayırlı olsun diyelim. Tüyü kadar bereketini gör.
Sağ ol abim.
İzmir'e de sevgiler.
Sağ ol abim.
Hayır! Bağla.
Bunu
Araba ip yoksa falan ip al.
da aldın abi.
Niye yere indirmedin?
Aldım. İndirdik, neredesin? Bırak tiyatroları.
Maşallah diyelim abi.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Kaça bitti o?
3 tane.
65.500.
Maşallah. Şöyle sakinken çekeyim.
Az. Bağla.
Bir tane de şu var. Zaten pazarlığını çekmiştim. Hep kalıplı mal almış abim. Bu da Holstein dana.
Girsin mi içeri?
O da geliyor. Üçünü 65 bin liraya almış abim.
Dur Allah yenge dur.
Burada da Yozgatlı Mehmet abi topluyor malları. Mehmet abi hayırlı olsun.
Aa, sağ ol kral.
Nasılsın?
İyi abi aldı. Gel bak bakalım.
Sabahleyin zaten İsa'yla da görüştüydüm. Aa, topladın yine köylerden. Burada
Arı mutlu burada bak.
hay maşallah. Nazar değmesin.
Ne abi, canlı mısın? Aytekin abi.
Beğendim, çok güzel. Bunları indirdiği zaman çekelim. Hemen müşteri bulalım.
Yarın inşallah.
Arkadaşlar burada da erkek danalar var.
Aytacı abime mi verdin bunları?
Selamünaleyküm abi. Hayırlı olsun diyelim. Kaça bitti bunlar?
8,5 abi.
8500. Çok güzel. Nazar değmesin diyelim.
Amin. Geri gel lan bak. He. Zaten kalite dana alacak arkadaşlar Aytacı buluyor.
Tamam. Hayırlısı olsun diyelim abi. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Hadi sağ ol ya. Gelsin.
Arkadaşlar burada da erkek danalar var. Sahibi de burada. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Elhamdülillah. Biz de çekimlere devam abi. Tanıtıyoruz sizleri, mallarınızı.
Tamam, ne güzel.
Kaç aylık bunlar tam? Kurban oluyor seni.
Olur olur. Bunlar 15 altı 16 aylık var.
Fiyat ne diyoruz abi?
11 diyor.
11'er diyoruz.
Evet.
Canlı ne gelir şimdi bunlar? Tarttım biliyor musun?
Canlı 4'e 100 kilo.
Ya orada senin dediğin şekil var ya.
380 kilo, 400 kilo gelir.
Çarşı pazarın bol olsun, işi gücün rast gelsin abi. Allah'a emanet.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Eyvallah. Abi ne diyoruz bu düvelere?
Bu düvelere 7,5 diyoruz.
7500.
Evet.
Maşallah diyelim. Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin abi.
Eyvallah. Eyvallah abi.